Selam arkadaşlar. Bugün zehirli jelibon akımının konseptini değiştiriyoruz.
Nasıl yapıyoruz abi?
Tillahını yapıyoruz kardeşim. Şimdi nasıl yapacağız? Sen bir tane seçeceksin. Ben bakmayacağım, tamam mı?
Tamam. İlk kim başlasın?
İlk sen seç. Mal gibi aynı şeyi seçmeyelim de dostum.
<laughs> Yok abi, imkansız.
Anladın mı?
O zaman ama öyle görürsün.
Tamam. Yok oğlum, hayatta görmem. Arkamı kapatacağım. <laughs> Seçtin mi?
Seçtim abi.
Tamam, arkanı dön.
Tamam, ben dönüyorum.
Bakarsan kırarım seni.
Tamam. Okey misin?
Hı, okey okey.
Kim başlıyor?
Hangisini? Sen ye başla.
Baba ben başlıyorum o zaman.
Limonla mı sıkacaksın?
Aynen.
Tamam.
Şunu alacağım. Şöyle bolca bir limon sıkayım. Bismillah.
Bir sorsaydın keşke güvende misin? Güvendesin ama sıkıntı yok.
Güvenli mi?
Aynen.
Hı.
Keşke ama neyse. Alıyorum ben de. Güvende miyim?
Evet.
<laughs> Evet.
Devam.
Allah razı olsun.
Kesin sen ters psikoloji falan yapmışsındır. Öyle yakınlarda falan seçmişsindir.
Hı hı.
Ben uzaktan seçeceğim.
Tabii tabii.
Baba ben bunu alıyorum.
Ağzım yandı. <laughs> Vallahi ağzım yandı.
Güvenli miyim?
<laughs> Yedikten sonra değil mi? Güvendesin. Ölmedin yani, yaşıyorsun.
Tamam.
<laughs> Tamam, ben de bunu aldım dostum.
Güvendesin abi. İnşallah tahmin ettiğimi seçmemişsindir. Baba ben bunu alacağım ya. Kesin bu olmaz. <laughs> Abi ama
Güvendesin, sıkıntı yok, yiyebilirsin.
hmm, çok merak ettim ya. Güvendesin abi.
Güvende miyim? Doydum. Tamam. <laughs>
Şu ya. Ya bu. Güvende miyim?
Güvendesin.
Oh.
Oğlum çiğ köfte bitti, yan artık dur.
<laughs> Ama çiğ köfte de gidiyor ha.
Terledim ha, acıdan terledim. Şimdiki.
Hadi bakalım. <laughs> Abi güvende değilsin, öldün.
Yemin et.
Kur'an çarpsın. Bunu seçmiştin.
Aa, ben ananı şükür.
Sen neyi seçtin? <laughs> Abi sen bunu mu seçtin?
Gidiyor.